Hiçbir sıkıntı yok. Halk günlerini eski valilikte yapmaya devam edeceğiz. Bu da daha iyi değil mi? Daha yakın. Çarşamba pazarı da var. Çarşı merkezi. Kız kardeşim var mı? Abi.
Didem.
Hastası yoğun bakımda hocam.
Geçmiş olsun abi ya.
Bulamıyorum. Bulamıyorum.
Takip edeceğim ben. Hastaneye geldiğinde uğrayayım. Hangi hastanede?
Eğitim araçları.
Eğitim araştırmada orada bak hocalarımız, başhekimimiz de çok iyi.
Cerrahi. Allah razı olsun.
Ee, diğer konularda bize düşen ne varsa yanınızda. Uçak gerekir, araç gerekir.
Allah razı olsun.
Şurada benim şahsi telefonum var. Tamam mı hemşerim?
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Yapacağım
Allah şifa versin inşallah.
Ben altmış yaşındayım. Senin gibi bir vali orduya gelmedi.
Baş tacısın abi. Yok sağ ol.
Gelmedi ya. Ben bu işleri
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah bütün yardımlarınızı alıyorum. Allah sizden razı olsun.
on ikinci sınıfa geçtin, okuyorsun.
Geçtim, geçtim.
Seni tebrik ediyorum ben ya.
Ge okuyorum şu anda. Allah izin verirse çok hayallerim var.
Ne güzel. Liseyi bitireceksin.
Bitirip üniversite imtihanına da girmeyi düşünüyorum.
Maşallah ya, çok güzel. Buyur.
Allah izin verirse müdürüm.
Hadi bakalım.
Şimdi evimize doktor geliyor. Vakıf evimize yemek gönderiyor. Allah razı olsun. Her türlü imkandan gözlüğümüzü de aldılar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun vakıftan.
Neresi vardı? Neresi vardı arkadaşlar?
Altaş vardı.
Altaş. Verin onları. Verin onları.
Adınızı bana söyleyin, ben vereyim.
Belediye olmasa.
Sayın Valim, öncelikle şu hizmet için sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ben oraya geldim, oradan yazı aldım. Oradan istenen evrakları, raporu aldım.
Tamam.
Benim babamın neredeyse yüzde seksen beş engelli, süresiz engelli raporu var.
Tamam. Bizim babamız gibi göreceğiz. Hızlandıracağız, halledeceğiz. Tamam mı? Haftaya da bana bilgi istiyor. Tamam, merak etme.
Saygılar sunuyorum.
Saygı bizden. Hadi bakalım.
Telefonunu da al istersen. Tabii.
Kardeşim benim beş yüz otuz altı
Devletimizin şefkatini, sıcaklığını göstermeye çalışıyoruz bakın, çalışmaya çalışıyoruz. Bu arada hayırsever iş insanı dostlarımız da var. Onlarla katkı yapıyor. Namazlarınızda dua edersiniz. Allah kabul etsin.
Gerçekten yani gözlerim doluktu desem de gerçekten inan yani. Bu devletimizin büyük gücü.
Baş tacısınız.
Bizim çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu imkanları tanıdınız.
Sağ olun.
Mutluluktan, vallahi mutluluktan ölüyoruz şu anda. Benim ihtiyacım yok. Allah'a şükürler olsun. Benim komşum. Benim komşum.
Nerede oturuyorsunuz?
Gölköy'de.
Ha, geçen oradaydım ya.
Evet.
Evet, e, va- Sayın Valim, e, Yaren'in, Yaren Katırcı'nın babasıyım.
Yaren Katırcı'nın babası.
Sizi çok seviyor valim gerçekten. Keşke bir daha gelse evimize misafir olsa falan diyor gerçekten.
Çok selam söylersiniz.
Aleykümselam.
Bu ne tatlılık ya. Adın ne senin? Yerim seni ya maşallah.
Selamını size iletiyorum.
Ah.
Vallahi.
Aleykümselam. Nereden buldun Zakye'de, Tunceli'de?
Biz arkadaşız, daha önce zaten üç sefer sizin yanınıza geldi.
Ee, evet, selam söyleyin siz de.
Ama aleykümselam.
Ne istiyorsun? Öyle mi? Ne yapacaksın tabletle? Ödevlerini yapacaksın. Tamam, sana bir tablet alalım, tamam mı? Okuyacaksın ama, tamam mı? Okuyacaksın, böyle ailene bakacaksın. Anlaştık mı? Çok. Otur bak. Ben de çok memnun oldum. Ne güzel böyle sizin gibi konuşan olduğu zaman bizim yorgunluğumuz... Ne demek ya?
Yani bu fırsatı kendi adıma konuşuyorum. Bana sunduğunuz için, bu şekilde yüz yüze görüşme sağladığımız için.
Ne demek ya? Ne demek ya? Sağ ol. Yardımcı oluruz.
Hakkınızı helal edin.
Siz de sağ ol.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol.
Aynen aynen.
Razı olsun. Allah sana razı olsun. Güzelsin sen, biliyor musun? Maşallah ya. Bebek aldın mı?
Bir tane daha geldi.
Öyle mi?
Bir tanesi verdi, iki tane oldu.
Öyle mi?
Bir tane daha verecek.
Bir tane daha ver. Tamam. Öyle mi? Al bakalım. Güzel ya.
Vallahi gerçekten yani görüyordum ama bu kadar yakında şey yapmadım.
Allah razı olsun.
Yüzünü sahne.
Sağ ol, Allah razı olsun.